Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Anıl'la beraber FIFA Mobile oynuyoruz. Anıl'ı yenmeye geldik. Anıl'a atmaya geldik. Arkadaşlar Anıl diyor ki Şerzan bot oyna ben kazanayım diyor. Ama biz ona atınca ağlayacak. İyi izleyin. Maçı o başlıyor arkadaşlar. Ronaldinho'yu sattım, Roberto Carlos aldım. O en sonlarda böyle yapınca bana kayacak ve Carlos ona da bir tane atınca zaten direkt maçtan kaçacak. Hele biraz bot oynayalım. Sonra ha. Abi işini bitiremiyorum çocuğun. Arkadaşlar bugün Anıl'ın işini bitireceğiz. Çok büyük bir kışkırtma olacak Anıl'a. Hadi Anıl, hadi Anıl. Başlatmıyor da gıcığıma gitsin diye. Bak şimdi ben onu nasıl gıcık ediyorum. Maske yap. Ha, aferin Beckham. Tamam abi, taç bizim, taç bizim. Anıl üzülecek ama. Ronaldo'dan orta. Beckham. Korner. Beckham kullanıyor değil mi? Aa, outmuş. Okey. Hadi baskı baskı baskı, bravo. Hoppa. Hoppa çuppa. Jordi Alba. Karinça. Orta geldi. Süle. Kaleci Kobel. Arkadaşlar bu videoyu Anıl'ın kanalından da benim kanalımdan da bulabilirsiniz. Ay reklam girdi. Ah. Ah reklam. Yeniden bağlanamıyor. Bağlansın artık, sıkıldım. Abi sıkıldım. Lan ne yaptım ya? Piu. Ay hayallerim çok büyük. Girmiyor. Bak şimdi. Anıl'a kışkırtma başlasın mı? Başlasın. Anıl da biraz zorluyor, alamıyorum top bazen. Ama alıyorum işte, bizim yarı alana gel. Hele biraz çalım atak şuraya. Bellingham çevir onu. Ronaldo dokunsa bitirir. Üflesem yetecek Ronaldo. Hop. Roberto Carlos. Hop. Beckham.
<gasps> Vur vur olmadı. Lan lan. Söyle. Hadi be. Oğlum mükemmel kışkırtma yapıyoruz ama. Ah bu. Bu devre bizde. Oo hocam. İyi kaptı.
Ben sana dokunamıyorum Şerzan.
Hocam faul var. Hocam faul var. Hocam faul var.
Oğlum reklam girme, gitme. Reklam girme.
Aha aha şimdi yap. Korner. Arkadaşlar Anıl'a bugün kışkırtma yapıyoruz da. Şimdi Anıl gol yemiyor. Abi bırakmıyor ki şu çekek Ronaldo'yla.
Yeter oğlum yeter.
Yav he. Yav he yeter oğlum yeter diye bağırıyor bir de içeriden.
Lan ara.
Hocam faul var. Faulüm ver. Hacı sağına yapıştırma hacı. Arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Aha geldi çocuk geldi. Geldi olta geldi. Çocuğa kışkırtma yapalım dedik gol yedik lan. Ay gene reklam değil mi? Lan Anıl bir de bağırıyor. Eskiden Sneijder'le yiyordu. De Ronaldo'yla. Oh girl, oh money, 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 oğlum atamadık lan. Aha. Hocam bu nasıl kaleci? Ne yapmış lan? Panter mi yapmış bu çocuğu?
Yok sen bildin kaleci canım.
Anıl ikinci maç var. Daha benim stadıma geleceksin.
Yok artık Şerzan.
Ee, benim stadım deyince korktun. Senin stadında
Ben maç sevmiyorum. Şerzan çıkarım. Bana ne ya?
Anıl çıkma. Yasak öyle. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey Anıl, yasak.
Bak.
Yasak. Yav.
Arkadaşlar berabere kaldık. Anıl'ın yanına gidiyoruz. Anıl'cığım helal olsun. Güzel goldü. Vallahi güzel goldü. Şimdi bir maç daha yapsak daha çok sevinirim.
Sen de benimle başka videolar atarsın.
Okey abi. Biz ikimiz bir YouTuber'ız o. Bekle şimdi ben şimdi ben sana istek atıyorum.
Sen sen de bana nasıl otuz dört aboneye çıktığını gösterirsin.
Okey abi. Arkadaşlar bir teke tek daha atıyoruz. Bu sefer benim ben çağırıyorum onu. O geliyor. Hadi bakalım. Ada bak. Anıl pazara gir geri çık. İsteğimi kabul edebilirsin o zaman. Aa. Arkadaşlar şimdi de bugün benim stadımda. İnşallah beğenirsiniz stadımı. Aa, bu benim yanlış stadım. Bu benim öbür stadım. Üç tane stadım var arkadaşlar. İnşallah sizin kadrolarınız da istediğiniz gibi olur. İstediğiniz herkesi çıkarsınız. Amin. Şimdi Ronaldo. Abi başlar başlamaz reklamla başladık. Başlar başlamaz. Başlar başlamaz.
PES'teki bu oyuncuya pas vermiyordu değil mi? Oyuncu görmezsen
Arkadaşlar bugün ev sahibiyiz. Bunlara atmamız lazım. Atamazsak çok üzülürüm. Onlar bize atarsa ay Allah korusun. Şimdi Hacı Vinicius. Aferin Vini. Bravo Vini. Hocam. Touch. Carlos kullandı. Vinicius.
Galatasaray taraftarlar
Hocam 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 öldük. Hocam öldük. Gel lan buraya. Hayır, no no no. Dışarı. <laughs> Ay. Gel lan buraya. Hop. Diye bir öpücük bıraktık Anıl'a. Uş. Aferin. Ne kadar ballıydık. Baksana. Hala o balımız sürüyor. Süle. Korner, korner. Bak şimdi Anıl bu golü yiyince şok olacak. Ya abi vuracağım tam ya.
Çok sağlam.
Oğlum değil, neden topu oraya aldın?
Şimdi Garrincha'dan Hacı'ya. Jorge. Bakalım Anıl'da mı sıra? Anıl mı bana atacak şimdi? O sırada Anıl. Orta sahadan dener ve gol olur.
Şimdi görürsün sen Şerzan.
Görürüm aynen aynen.
Oğlum Leva.
<laughs>
Her gün yanlış yere vuruyorsun.
Al kale. Al kale.
Abi Leva'yı ben satacağım.
Bel Lewandowski'yi satamazsın.
Ondan kilitleyeceğim.
Kilitlesen hiç daha hiçbir şeye atamazsın. Takaslayabilirsin Lewandowski'yi anca.
Takaslayacağım Ronaldinho Gaucho'yla.
Diyor ki Ronaldinho Gaucho'yla Lewandowski'yi takaslayacağım. O ikinciyi yesin ama çıkar bak. Ya hey Anıl sen ben misin be? Al lan şunu. Oh.
Şerzan sahayı ben çıkacağım ha.
Abi çocuk atıyor, atacak gibi oluyor, atamıyor. Maç sonu röportajında Anıl Bey. Lan ne yaptın? Anıl hoş orta açıyor ama ya. Uzun boyluları çekin içeri. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Hayır, hayır. Ha.
Abi senin oyuncular bana dalıyor.
Oy, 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 oy.
Haksızlık yani haksızlık.
Gidin la hücuma.
Hayır, ben de senin oyunculara dalacağım.
Dalabilirsin kardeşim. Roberto'yla tadına bakarsın frikimin.
Sen, sen de bana free kick yaparsan Scholes.
Ya abi bir git ya.
Benim Scholes'um var.
Bana ne ak bana ne. Abi. Değişikliklere. Sneijder Hacı. Zico Bellingham. Bu kadar. Bir de Haaland'ı alayım. Uzun zamandır kullanmadım. Hatta Puskas'ı mı alsam?
Yahu he Anıl he.
Senin kalecin orada zıplamasaydı golü yemişti.
Onu herkes biliyor. Gol! Çık bana ne? Çık bana ne? Çık bana ne? Vinicius'un mükemmel gökkuşağı. Zaten karşı karşıya ben kaçırmam. Değişiklikler de yeni giriyor ama ya. Ve bitti. Ağlamasın Anıl da ya. Ronaldo ile Ronaldo ile oynuyorsun kardeşim. Yenileceksin tabii ki. Arkadaşlar maç sonucu üç bir. Tabii sonunda Vinicius'un golü, Hacı'nın golü abi. Mükemmel. Arkadaşlar her Anıl artık her seferinde korkacak. Her seferinde artık. Bir de beni yen- yenecekmiş. Hey yavrum hey. Bir kere birazcık takas. Uuu, doksan bir Stones'un takası var, bir de beğenilmiş. Zarinho. O. Bunların hepsini alacağız. E imkansız. Potum var. Geç orayı, Total var. Bir kere Total'dan sizin için açıyorum ve kapatıyorum. Oha yol. Hepinize bay bay.